Evet beyler, çok kötü bir haftayı geride bıraktık. Siz bıraktınız. Kes. Beyler, on yedinci hafta fikstürlerimiz gelsin bakalım. Lan Galatasaray Trabzonspor ile mi oynuyor? Lan adam cidden öldü. Kanka iyi misin? Yok kanka, siz oynamaya devam edin. Alt tarafı dört tane kurşun yedim. Lan öldüm işte, anlamıyorsunuz mu? Lan toprak atalım o zaman. Doğru söylüyor beyler, hadi. Siz ne adamlarsınız? Kardeş biliyorum sizi. Beyler bu zil ne? Beşiktaş yine lahmacun mu söyledim be? Yok yok, adını söyledim ben. Bu nasıl geldi oğlum buraya? Bilmiyorum, bizi davet etmedik ki. Beyler kapı neden kapalı? Allah Allah, kapalı olduğu için kapalı olmasın.
Ondan değil, bir dahakine zili değil, hayatlarınızı çalarım.
Ne istiyorsun bakalım?
Ben istemem, alırım.
Buralarda kartal varmış. Hani guk guk guk. Elimde kalacak ya. Ligde galibiyetim yoktu. Teşekkürler Beşiktaş. Eyvallah Adana, eyvallah, sağ ol. Oh, çok fena uyumuşum ya. Beyler bir rüya gördüm. Galatasaray on altıncı haftada bizi çok fena yeniyor. Üstüne üstlük bakın en komik yeri burası. Beşiktaş Adana'ya yeniliyor. Böyle korkunç bir rüya görmedim uzun zamandır. Beyler gerçeği söyleyin. Trabzon efendim, her şey gerçekti. Lan ben yenildim mi Galatasaray? Trabzon benim seni yenmem gayet normal. Buna şaşırdım ama ama Adana hatırlatmayın artık, yeter ya. Adana Beşiktaş'ı yendi oğlum. Ben neden yenildiğimi biliyorum. Söyle bakalım. Fenerbahçe bizi tuttuğu için sıçtıklarım bize cenabetini getirdi. Galatasaray sen de bizi mi tuttun? Dostlar bu videoyu hasta bir şekilde ses kaydımı çektim. İnşallah sesimden rahatsız olmamışsınızdır. Videoyu bir like ve altın aramıza katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Mikrofonumuz da biraz kötü. Herkese iyi günler demek istiyorum.